Anne. Anneciğim. Şimdi Allah sahibine bağışlasın tabii. Ben ne diyeyim? Ne diyebilirim ki sana ama bak şunu söyleyebilirim. Bu sevgili meseleleri telefonda görüşülmez anne. Konuşulmaz yani.
Ne sevgilisi be? Ne diyorsun sen? Diline eşek arısı soksun senin.
Ben ne dedim şimdi ya?
Ben sana sevgili mi diyorum? Ben sana Hüsniye diyorum, Hüsniye.
Anne bak.
Şimdi sen bana diyeceksin ki, anne ben bu işe gayıl oldum diyeceksin, bu işi bitir diyeceksin, ben de bitireceğim, anladın mı? O senin helalin olacak, helalin. Anladın mı? Sevgili ne oluyormuş be?
Anne. Anneciğim. Anne bak tamam. Tamam sevgili demeyelim tamam. Ama bu meseleler telefonda konuşulmaz anne. Böyle bir telefonda halledilir şeyler değil. Ben oraya geldiğimde halletsek acaba? Hem ayrıca sen niye bütün karakola yayın yapıyorsun anne? Sen niye bunu her önüne gelene anlatıyorsun acaba? Ben sana bunu yapma diye bin kere söylemedim mi anne?
Biz yabancı mıyız? Aşk olsun, üstüne gitme kadının.
Mahmut.
Onlar da senin bir yerde kardeşin sayılır. Ne olacakmış?
Anne yapma Allah'ını seversen ya. Ben gelince konuşalım diyorum sana.
Ha, beni bak, Serbülent sana kızın fotoğraflarını... Sen ne ettiydin oğlum Osman'a?
Mailledim kocanam, mailledim.
Ha, kızın fotoğraflarını, Hüsniye'nin fotoğraflarını sana mayınlamış oğlum, mayınlamış. Onlara iyice bir bakıvereyim Osman. Bana bak, dalga geçme, iyice bir bak diyorum sana.
Anne benim maille ne işim olur ya?
Benimkini alsın. Tavukçular Kralı a/karakum@atatmail.com. Bir de sor bakalım kız kaç gigabayt.
Anne. Bak ayrıca bu kadar uzun konuşamayız yani. Bu kadar uzun konuşmak vallahi soruşturma açarlar anne. Benim başım belaya girer bak ne diyorum sana.
Oğlum, hükümetin işi gücü kalmadı da Hüsniye'yle mi uğraşacak ha? Sen beni mi kandırıyorsun? Onlar kendi işlerine baksınlar bakalım. Allah Allah.
Anne, anneciğim bak ben senin ellerinden öpüyorum. O güzel ellerinden. Babama da selam söyle. Onun da ellerinden öperim. Serbülent'e de selam söyle. Anne ben kapatıyorum. İyi geceler tamam mı?
Hadi bakalım güle güle hadi. Hadi yürü gari, hadi yürü hadi. Heh, bu işi de hallettim gari.
Hey, hey hadi gözün aydın.
Yok vallahi kadının çok üstüne gittin ha, ben sana diyeyim.
Mahmut ya. Sana buradan bir sokarım var ya. Buradan Ergani'ye kadar havadan gidersin ha.
Lütfen komutan, ben artık profesyonel bir askerim. Profesyonel bakıyorum.
Ne profesyoneli ya?
Kız güzel mi?
Nereden bileyim güzelim?
Tabii senin gönlün o şeyde, baytarda.
Ne baytarı lan?
Ya yok mu bizim saç sakallı hemşire amcanın kız kardeşi?
Aa, Esma.
Ya Esma.
Ben.
Ya sen.
<laughs> Ay, hayatta öyle.
Ya bırak ya.
Oğlum deli misin ben ne olacak?
Tabii canım orada intikarlarda bile 4 numaralı bakışmalar, bir şeyler bir şeyler. Dirit dirit, biz anlamıyoruz mu ya lütfen yani. Ha, iyisin vallahi ya. Orada Hüsniye, burada Esma, tüfek omza, iyisin vallahi. Ha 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 yani.
Mahmut!
Mehmet komutan.
Git başımdan Mahmut. Benim tepemin tasını attırmadan başımdan git Mahmut.
Emredersin komutanım. Tabii duygusal düşünmemem lazım. Ben profesyonelim. Git dedim mi gidilmez.
Mahmut sus!